Düşüşlerle geçen bir senenin ardından hepimizin beklediği o boğa acaba geliyor mu? Biliyorsunuz arkadaşlar, özellikle son bir senedir dünyada olan enflasyondan dolayı, krizden dolayı ya da bazı borsaların, bazı platformların batmasından dolayı kriptoda bayağı bir düşüş yaşadık. Ancak arkadaşlar bugünlerde çok önemli gelişmeler oldu. Bazılarını eminim ki siz de takip ediyorsunuz. Bu videoda arkadaşlar bu yükselişler geliyor mu, gerçek mi, devam edecek mi ya da bunların sebepleri nedir, bunları konuşacağız. Daha sonra arkadaşlar zaten size 3 tane altcoin videosu çekmiştim önceden. Piyasa o zamanlar bayağı bir aşağıdaydı. O videolardan sonra aldığımız coinlerin neredeyse %100'ü, neredeyse tamamı şu anda karda. Ve işin güzel yanı arkadaşlar daha altcoin'lere adam gibi para girmedi. Bu videoda arkadaşlar tekrar altcoin'leri sizlerle paylaşacağım. Bu dördüncü videom olacak. Alım yaptığımda biliyorsunuz sizlerle sürekli paylaşıyorum. Şimdi arkadaşlar oraya geçmeden önce ilk başta piyasada ne durumdayız ona bir bakalım. Şöyle baktığımızda arkadaşlar son 3-4 günde piyasaya bayağı bir para girmiş. 9 Nisan'dan itibaren şöyle baktığımda piyasa neredeyse arkadaşlar %6'lık bir büyüme göstermiş ve Total 2'ye geldiğimde aynı süre zarfında mesela 9 Nisan'dan beri hani yükseliş oranına bakıyorum burada %5 yükselmiş. Yani bu ne demek arkadaşlar? Bakın Total'ın içinde Bitcoin de vardı. Total 2'de ise Bitcoin harici bütün altcoin'ler vardır. Yani piyasa %6,5'luk bir büyüme göstermiş. Ancak piyasaya giren paranın yarısından fazlası da altcoin'lere girmiş. Zaten geçen boğa sezonlarını takip ettiyseniz, onları yaşadıysanız ilk başta arkadaşlar her zaman Bitcoin startı verir. Şimdi arkadaşlar Bitcoin dominans görüyorsunuz bir yükseliş trendindeydi. Açıkçası altcoin'ler için bu çok olumlu bir şey değil. Çünkü arkadaşlar bu ne demek? Piyasaya gelen para Bitcoin'e akıyor. Eminim ki aranızda Bitcoin yatırımcıları da vardır. Ancak ben bundan daha çok altcoin yatırımcısı olduğunu tahmin ediyorum. Şimdi buradan baktığımızda arkadaşlar ayın 12'sinden beri, yani Ethereum upgrade olduğundan beri neredeyse %1.63'lük bir düşüş var. Burada arkadaşlar yükselen bir trend var. Hani bu trendin kırılması halinde ben açıkçası altcoin'lere daha fazla para akacağını tahmin ediyorum. Aynı şekilde arkadaşlar USDT dominansına da birazcık bakmamız gerekiyor. Burada arkadaşlar iki tane benim çizdiğim, takip ettiğim nokta var. %6.67 ve 6.48 seviyeleri. Açıkçası bunların kırılımından sonra insanlar ne yapıyor? Elindeki USDT'yi tutmak yerine hani parasıyla işte Ethereum alıyor, Bitcoin ya da altcoin'ler alıyor. O yüzden arkadaşlar özellikle bu 6.48'in kırılması halinde hani ben büyük yükselişler, altcoin'lerde büyük yükselişler göreceğimizi düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar burada Bitcoin grafiğini açtım. Benim grafiğim birazcık dağınık. Hani biz web grubumuzda arkadaşlar day trading yaptığımız için, scalping yaptığımız için her önemli noktayı böyle çiziyoruz. Zaten bakın arkadaşlar çizdiğimiz noktalar bayağı bir çalışmış. Bu arada arkadaşlar eğer siz bizim ücretsiz web grubumuzda değilseniz çok şey kaçırıyorsunuz. Ben size öyle söyleyeyim. Grubumuz arkadaşlar tahmin ettiğimizden çok daha hızlı bir şekilde büyüyor. Bunun sebebi de arkadaşlar başarı oranımız. Hani stoplu işlemlerimiz parmakla sayılır. Size öyle söyleyeyim. Burada mesela Doge işlem gelmiş. Doge long demiş. Yani Doge'a long işlem gir. Giriş noktam burası. Stop loss yani stop olacağın nokta burası ve kar noktaları da bunlar. Bakın arkadaşlar Doge TP1 tam tamına 13 dakikada gelmiş. Ya da arkadaşlar mesela Bitcoin'de long demişiz burada. Bundan sonra Dogecoin'e bir de short girmişiz. Giriş noktası, kar al noktası burası. Bakın kar al noktası geldi. Hani bir long bir short almışız. Peki arkadaşlar bu gruba katılmak için ne yapıyorsunuz? Hemen buraya benim videomun altına geliyorsunuz. Bakın altta yapıştırılmış bir yorum var şöyle. Ücretsiz VIP işlem grubumuza girmek için diyor. Şuradaki linkten arkadaşlar MEXC borsasına kayıt olmanız gerekiyor. Benim referans linkimle. Bu sayede arkadaşlar %75 komisyon indirimi alıyorsunuz. Zaten arkadaşlar MEXC borsası neredeyse hiç komisyon almıyor. Üstüne bir de siz benim linkimde kayıt olduğunuzda indirim alıyorsunuz. Daha sonra arkadaşlar bakiyenizi vadeli cüzdanınıza çekin ve bana Telegram'dan yazın. Ancak arkadaşlar şunu tekrar söyleyeyim. Telegram'da benim adımı ve benim resmimi kullanarak insanları dolandırıyorlar. Hani ben sizden hiçbir şekilde para istemem. Ya bana gönder, para gönder, işte 1000 dolar gönder, ben sana 7000 dolar, öyle bir şey yok arkadaşlar. Onlara inanmayın. Ve arkadaşlar bir de bizim analiz grubumuz var. Kripto Kampı isminde neredeyse 6300 kişi var içinde. Mehmet Hocam başta olmak üzere burada da analizlerimizi sizle paylaşıyoruz. Piyasadan haberiniz oluyor. Bir haber mi çıkıyor mesela anında önünüze düşüyor. Buranın da linkini aşağı bırakacağım arkadaşlar. Oraya da gelebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar Bitcoin'de 15 dakikalık grafiği açtım. Bakın arkadaşlar buradan gelen bir ana trend çizgisi var. Daha sonra burada bir de ara trend çizmişiz. Hani burada trendimiz çalışmış arkadaşlar. Bakın kaç kere temas etmiş. Şu anda da arkadaşlar Bitcoin'in fiyatı tam trend üstünde dolaşıyor. Bu trendin kırılması halinde arkadaşlar bunun hedefi burası olacaktır. Ancak arkadaşlar özellikle bu ara Bitcoin ve USDT dominansının düşmesi sebebiyle ben bu trendin de kırılabileceğini düşünüyorum. Yani bu yatay gitmesi de zaten arkadaşlar bizim istediğimiz bir şey. Para birazcık altcoin'lere girsin. Öyle değil mi? Şimdi arkadaşlar Ethereum grafiğine baktığımızda zaten yükselen bir trendimiz vardı. Hemen burada grafiği birazcık geri çekeyim. Bakın yükselen bir trendimiz zaten vardı burada. Ve özellikle arkadaşlar bakın şu Shanghai upgrade'inden sonra Ethereum'da olan hani inanılmaz bir yükseliş geldi. Burada arkadaşlar bizim bir direncimiz var. O da 1986 seviyelerinde ve 2000 seviyelerinde de hem bir psikolojik direncimiz var ve burada bir güçlü bir order block var. Zaten arkadaşlar Ethereum'un 2000 doları geçmesi ve üstünde birazcık takılması demek hani altcoin'lere para yağmaya başlayacak anlamına gelebilir. Şimdi arkadaşlar haberiniz yoksa Ethereum Shanghai Upgrade diye bir şey yaptı. Buna arkadaşlar Shapella ismi de veriliyor. Biliyorsunuz arkadaşlar Ethereum'da merge güncellemesi olmuştu. Hani Proof of Work'ten Proof of Stake'e geçmişti. Yani arkadaşlar mesela eskiden Ethereum mining yaparlardı. Ethereum madenciliği yaparlardı makinalarla. Ethereum ödülleri vesaire kazanırlardı. Hani blockchain'in çalışması için gereken bir prosesti. Şimdi onu komple kaldırdılar arkadaşlar. Staking'e geçtiler. Yani Ethereum'u stake ediyor insanlar. Hani blockchain'i bu şekilde çalışmasına yardımcı oluyor.
Şimdi arkadaşlar Shapella güncellemesi nedir? Bu güncelleme ile merge güncellemesinden sonra stake yapan insanlar arkadaşlar stake ödüllerini çekebilecek. Tabi arkadaşlar bu ödüllerin çekilmesi olayı kısa dönemde bir düzeltme anlamına da gelebilir. Ancak arkadaşlar uzun dönemde bu çok güzel bir gelişmedir. Çünkü merge ile başlayan Proof of Stake'e geçme olayı arkadaşlar Shapella ile artık bitmiş durumda. Artık Ethereum resmi olarak Proof of Stake diyebiliriz. Zaten arkadaşlar elinde 32 Ethereum tutup işte Ethereum staking yapan birisi de açıkçası hani ya Ethereum işte 1900 dolara çıkmış da ben bunu satayım diyecek bir adam değildir. Staking'de tutan adam genelde uzun vade düşünür. Ve arkadaşlar bu upgrade'den sonra insanların Ethereum'a olan güveni biraz daha arttı. Adamlar başarıyor. Adamlar cidden dediler Proof of Stake diye ve buna geçtiler diye. Hani bu fiyata da yansımış arkadaşlar. Hani şuradan şuraya çektiğimizde Ethereum'da sadece bugün %3.34'lük bir yükseliş var. İşte arkadaşlar benim altcoin'lerime ekleme yaptığım coin'lerden birisi ise Ethereum. Ha tabii ki şimdi değil, birazcık düzeltme anlarında daha da eklemeler yapılabilir. Zaten size arkadaşlar son 6 aydır vesaire alım yaptığımda dediğim gibi bunları söylüyorum. Hatta Ethereum 1200 dolardan başladık alım yapmaya. 1400'den aldık. 1400, 1500'den aldık. Hani şimdi en sonunda arkadaşlar 1700 civarlarından aldık. Şimdi arkadaşlar sizle iki tane coin paylaşacağım. Eminim ki bunların ismini duymamışsınızdır. Bu da arkadaşlar Ethereum'un Shanghai Upgrade ile alakalı bir şey. Biliyorsunuz bu Shapella Upgrade'inden sonra insanların Ethereum staking'e olan güveni arttı. Yani daha çok insan Ethereum stake edebilir. Hani demek ki biz Ethereum'u koyuyoruz arkadaş. Belli bir süre burada kalıyor. Daha sonra biz ödüllerimize kavuşabiliyoruz. Hani bu kanıtlandı. Bunun için de arkadaşlar iki tane platform var. Bir tane Lido DAO. Bakın internet sitesine tıkladığımda da zaten burası Ethereum'larınızı stake edebileceğiniz ancak borsa olmayan bir platform. Burada arkadaşlar normal olarak çok kullanıcı olacak. Çok para dönecek. Bu da neye etki edecek? Normal olarak arkadaşlar Lido DAO'nun kendi tokenine etki edebilir. Zaten arkadaşlar son bir günlük grafiğine baktığımızda hani şurada bayağı bir pump gelmiş. Hani bütün toplam grafiğine baktığımızda da sürekli aşağı yukarı seyretmiş. Ancak arkadaşlar dediğim gibi bu hani bugünlük yarınlık bir şey değildir. Bu upgrade'in sonuçları dediğim gibi birazcık uzun vadede görülecektir. Bir diğeri ise arkadaşlar Rocket Pool. Bu da aynı şekilde Lido DAO'ya benziyor. Hani bunlar Ethereum stake edebileceğiniz platformlar. Ve daha sonra arkadaşlar benim takip ettiğim öteki bir altcoin ise bir borsa tokeni olan MEXC token. Bunun sebebi de arkadaşlar MEXC borsası cidden boğaya çok iyi bir şekilde hazırlanıyor. Bakın arkadaşlar grafiğine baktığımızda da zaten hani burada bir yükselen bir trend çizmişim. Daha sonra ana trendden ayrılan bir ara trend.
Ara trendin ara trendi ve bunun da ara trendi olmak üzere sürekli yükselişlerini devam ettirmiş. Ve açıkçası arkadaşlar ben geçenlerde MEXC token'den bayağı yüklü bir alım yapmıştım. Bunun da seviyeleri 1.95 civarları olması gerekiyor. Hani MEXC token'den yükseliş bekliyordum ancak bu kadar hızlı bir yükseliş ben de beklemiyordum. Bunun sebebi arkadaşlar MEXC borsası dünyada en az komisyon alan borsa. Yani insanlar artık Binance'den mesela MEXC'e geliyorlar. Bana kaç tane arkadaş mesaj atıyor. Ya vadeli işlemlerde al sat yapa yapa işte Binance'a 1000 dolar 2000 dolar komisyon ücreti ödedik. Ve size şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Hangi borsaya kayıt oluyorsanız olun, direkt borsanın web sitesine gidip kayıt olmayın. Hani bunu çok içtenliğimle söylüyorum. Bir ajans bulun arkadaşlar benim gibi, onun linkiyle kayıt olun. Niye? Ömür boyu indiriminden, komisyon indiriminden faydalanıyorsunuz. Geçen ayı döneminde mesela Binance aynı şekilde ataklar yapıyordu. Sürekli yayılmacı bir tavır sergiliyordu. İşte sürekli ödülleri oluyordu. Airdropları oluyordu. Bilmem neler oluyordu. Şimdi aynı şeyi açıkçası ben MEXC'te görüyorum. Hani BNB'nin de arkadaşlar 20-30 dolar olduğu zamanları hatırlıyoruz. Sonra bir çıktı biliyorsunuz 600 dolara kadar çıktı. Hani neredeyse 20x 25x. Onun için arkadaşlar böyle bir şey gelecek bu adam MEXC'ten de beklenir mi bilmiyorum. Ancak hep beraber bekleyip göreceğiz. Ve benim bir diğer takip ettiğim coin ise zaten size airdrop'undan bahsetmiştim. Bir düşüşte alım yapacağımdan vesaire bahsetmiştim. Bundan toplamda iki tane alım yaptım arkadaşlar. Biri nerelerde? Şuralarda bir yerdeydi. 1.24'ten vesaire. Ancak burada dönmedi. Biri de arkadaşlar şuralarda 1.18, 1.17 ya da şuralarda iki tane toplamda alım yaptım. Ve benim arkadaşlar diğer takip ettiğim coin, zaten bundan size daha önceden bahsetmiştim. O bahsettiğimde de arkadaşlar biz 0.30'lardan hatta 0.25'lerden vesaire de almış olabiliriz. Şimdi hatırlamıyorum. Gala arkadaşlar şu andaki piyasada kendini en çok geliştiren bu oyun tokenlerinden birisi. Hani arkadaşlar internet çok hızlı popülerleşti. İnternetten oyun sektörü çok hızlı popülerleşti. Şimdi şu blockchain oyun sektörü de bir ara hype geldi geri indi olmasına rağmen ben gelecekte bayağı bir hype alacağını düşünüyorum. Özellikle arkadaşlar bir sonraki boğada bundan 50x bile beklenebilir. Hani bunların hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir. Kendiniz araştırmanızı yapın. Ancak arkadaşlar ben size düşündüklerimi söylüyorum. Ve diğer takip ettiğim bir coin arkadaşlar Casper. Casper'ın fiyatı şu anda iyi. Hani bu Casper'la Mina. Bir sonraki söyleyeceğim coin Mina. Aynı şekilde arkadaşlar çok büyük yükselişler göstermediler. Ancak arkadaşlar ben bunların zamanında geleceğini düşünüyorum. Zaten arkadaşlar özellikle Mina hani tek kusuru birazcık yavaş bir blockchain olması. Hani bunu birazcık hızlandırdıklarından sonra çok hafif bir blockchain olması sebebiyle güzel para girişleri olacağını düşünüyorum. Ve benim öteki takip ettiğim coin ise Dogecoin arkadaşlar. Hayır, şaka yapmıyorum. Bunun sebebi de hani Doge'un grafiği vesaire değil. Doge zaten manipüle ile hareket eden bir coin. Mesela geçenlerde ne oldu? Elon Musk Twitter logosunu Dogecoin logosu yaptı. Hani burada da arkadaşlar bakın mükemmel bir yükseliş yakaladı insanlar. Hani %37'lik, hani imkansız %37'lik bir yükseliş. Daha sonra arkadaşlar tabii kendi yerini buldu. Ancak genel itibarıyla baktığımızda şuradan beri Hani bir yükseliş trendi. Şurada arkadaşlar görüyorsunuz bir yükseliş trendi içerisinde. Peki ben Dogecoin'e neden bakıyorum arkadaşlar? Teknolojisini falan beğendiğimden değil. Yanlış anlamayın. Hani burada hepimiz para kazanmak için duruyoruz. Öyle değil mi? Ve haberleri bizim iyi takip etmemiz lazım. Şöyle bir haber var. Geçenlerde duymuşsunuzdur. Twitter Ethereum ile partnerlik duyurdu arkadaşlar. Yani arkadaşlar Twitter kullanıcıları borsada, kriptoda al sat yapabilecek. Açıkçası arkadaşlar Elon Musk Twitter'ı birazcık evrimleştirmeye çalışıyor. Elon Musk diyor Twitter'ı süper aplikasyon yapmak için diyor finansal servisleri de diyor hani platforma getiriyor. Zaten arkadaşlar Elon Musk'ın geçmişte işte Dogecoin'i kullanıp da Tesla alma şakası olsun ya da Dogecoin'i işte Twitter'ın bilmem ne para birimi yapma şakası olsun ya da sürekli arkadaşlar yok resmini değiştirme, yok tweet atma bilmem ne hareketleri olsun. Biz Elon Musk'ın arkadaşlar Dogecoin'e yatırım yaptığını ya da kendisinin coin'i sevdiğini tahmin ediyoruz. Şimdi arkadaşlar Elon Musk'ın Twitter'a bu kripto alsat özelliğini getirmesi ya da bu partnerliği getirmesi demek hani insanlara şu düşünceyi çağırıyor. Acaba Dogecoin gerçekten de Twitter'ın para birimi mi olacak? Ya da atıyorum mesela nasıl biz trade ederken USDT kullanıyorsak hani Twitter'da da bazı gelecek aplikasyonları kullanmak için acaba Dogecoin mi gereklidir? Hani insanlar böyle düşündükçe ne oluyor? Ya ben birazcık alayım tutayım ne olursa olur. Onun için arkadaşlar her ne kadar manipülasyona açık bir coin olursa olsun daha boğa sezonu adam gibi gelmedi. Daha düşüşten yeni çıktık arkadaşlar. Birkaç ay oldu. Hani şu anda ya yükseleceğiz mi? İşte ufak yükselişleri vesaire konuşuyoruz. Yani gerçek bir boğa döneminde özellikle bu haberlerin devam etmesi durumunda Dogecoin bayağı iyi pump yapıp bayağı iyi kar bırakabilir. Tabi arkadaşlar bu videoda anlattıklarım benim kendi görüşümdür ya da kendi yaptıklarımdır. Bu videoda ya da bu kanalda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırımlarınızı kendi hür iradeniz ya da bir danışman vasıtasıyla yapabilirsiniz. Arkadaşlar umarım yararlı bir video olmuştur. Videoya like verip aşağı yorum bırakmayı unutmayın. Ve kanala da aşağıdan abone olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.